İstanbul Sancaktepe'de çok acı bir olay yaşandı. İddialara göre babasının aracının anahtarını gizlice alan bir genç direksiyonun başına geçti. Yolda polisleri görünce ne yapacağını şaşırdı, panikle gaza bastı. Ve maalesef o anlarda annesinin elini tutmuş anaokuluna giden beş yaşındaki Ömer'e çarptı. Sonuç korkunç. Talihsiz yavrucak hayatını kaybetti. Sorumsuz genç tutuklandı.
Bir damla dahi frene basmadan oğlumu vahşice katletti. Park halindeki aracın arkasındaki çocuğuma annesiyle birlikte vurdu. Oğlumu hayattan kopardı. Oğlumu yerden kazıyarak koyduk tabuta.
beş yaşındaki evladını elleriyle toprağa veren bir babanın sözleri bunlar. Yüreği yangın yeri gibi. Kelimeler boğazına düğümleniyor.
En son annenin çığlıkları arabaya e, yumrukluyordu. Geri git, geri git, çocuğum sıkıştı diye. Ben o anda şahit oldum.
Siz oradaydınız.
Evet, oradaydım.
Dünyalar güzeli oğlu Ömer Halis Gür, annesinin elinden tutmuş anaokuluna doğru yürüyordu. on altı yaşındaki bir gencin sorumsuzluğu onu hayattan, ailesinden kopardı.
on altı yaşındaki çocuğuna sahip çıkamayan baba çok sorumsuz bir baba. Benden canparemi, evladımı aldı. Ya, adli tıpta toparladılar da benim oğlumu. Kefene sarıp mezara koyacak öyle bir evlat çıkarıp verdiler bana.
on altı yaşındaki Furkan iddiaya göre babasının arabasının anahtarını ondan gizlice almıştı. Yola çıktıktan sonra ise olanlar oldu.
İddiaya göre Yunus polislerini gördü. Onlardan saklanmak için kafasını eğdi ve öyle kullanmaya başladı. Ve işte tam da o anda annesiyle birlikte burada yürüyen, tam bu noktada yürüyen yavrunun canını aldı.
Polisten kaçıyor. Bu yüzden de direksiyon hakimiyetini kaybedip masum bir yavrunun canına mal oluyor.
Arabanın önünde şu şekilde duruyordu. Ee, üstünde örtüyü açtık. Yani çok kötüydü yani.
on altı yaşında bir çocuk o araca nasıl binebiliyor? Anahtarına nasıl ulaşıyor? Aracın sahibi nerede?
Katliam gibi kazaya sebep olan Furkan tutuklandı. Talihsiz Ömer içinse gözyaşları sel oldu. Ailesinin acısı dayanılacak gibi değildi.
Niye gitmiyorsun yavrum?
Son yolculuk vakti geldiğinde elbette söylenecek bir söz kalmıyor. İşte küçücük bir evlat ellerde son yolculuğuna doğru ilerliyor.
Toprağa verdik. Benim söyleyeceğim bu. Oğlumun kanı orada asfaltta. Bunun hesabını soracak olan devlet.
Gür ailesi olaydan ihmali bulunanların en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyor.
Ben bir kişi de değil, bunun bütün suçlu kimdeyse bunların hepsinin ceza almasını istiyorum.
İstanbul Bahçelievler'de